Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Bugün çifte şans kartlarımız var. Onları kazıyacağız. Hemen kazımaya başlıyorum arkadaşlar. Bakalım büyük ikramiyeyi bulabilecek miyiz? Kazanan numaralar ile başlıyorum. 2, 1, 13, 29, 45 ve 46 arkadaşlar. Kazanan numaralarımız 19, 26, 30, 36, 14, 24, 47, 31, 43. Evet, bir adet yoncamız var. Tutarına bakmıyorum. 21, 9, bir adet daha yoncamız var. Onun da tutarına bakmıyorum. 6, 39, 48, 23, 25 ve 7, 5, 44, 27, 41 ve 20. Evet arkadaşlar, bu kartımız boş. Sıradaki kartla devam ediyoruz. Kazanan numaralar 1, 31, 2, 8, 6 ve 41 arkadaşlar. 21, 2, 1 var. 15, 49, 32, 36, 9, bir adet yonca, 4, 19, 48, 30, 20, 33, 16, 45, 47, 24, 46, 28, 43, 40, 17 ve yonca. Maalesef bu kartımız da boş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine olmadı. Çifte şans kartları da boş çıkmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.